Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca toksik oyuncu oluyoruz. Öncelikle destemiz şu şekilde. Desteğe herhangi eklenecek bir toksik kart yani koymadım. Çünkü ben kendi destemi kullanacağım. Bu destenin iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, ifadelerimde toksik emojiler var. Misal. Şimdi maçımıza geçelim. Evet, bol şans diyerek başlayalım. Bakalım cevap verecek mi? Hemen emojimizi koyalım. Yani sürekli şu emojileri kullanacağım. Evet. Güzel savunduk. Burayı tutacağını sanmıyorum. Ee, aslında bu kötü oldu. Kötü bir savunma. Olsun. Nasıl? Bir cadıyla çıkalım. Vursun o birazcık. Güzel. Bir ağlama emojisi daha. Ee, sağda soldan bir büyücüyle gidelim. Bir alev topu atacağım. Top. Topa çekelim. O vurmaz. Vurdu. Nasıl vurdu bilmiyorum. Ama vurdu. Benim neden iksirim dolmuyor ben hala bunu anlamadım. Adam büyücünün önüne domuz birincisi de koyuyor. Büyük ihtimal Valkür atacak şimdi. İskelet ordusu. Bir cadı atacağım buraya. İyimiz var ha. Sol kulemiz gider mi? Gitmedi. Ama büyük ihtimal ya çarpma atacak, alacak. Şuraya bir alev topu. Çok güzel. Şuraya bir büyücü. Aynen. Şuraya bir iskelet ordusu. Ki büyücümüzün şey olsun. Şuraya bir mini Pekka çünkü oraya bir şey atacak. Şu an onun iksiri bitti. Çok güzel. Vur büyücü. Bir de cadı atalım. Bir de şuraya bir alev topu. Hadi vur. Vurdu, çok güzel vurdu.
Bir büyücü. Bakalım alabilecek mi? Şu an çok heyecanlı gidiyorum maç ama çarpması döndü mü? Dönmedi çarp. Evet. Kudurdu. elli bir canla rakibi kudurtuyoruz. Çok iyi bir maçtı. Tabi yenilince zoruna gitti büyük ihtimalle, o da emoji attı. İki yıldız altın verir herhalde. Balon verdi, güzel. altı bin altınımızı alalım. Şu ödülümüzü de alalım. Bomba kulesi güzel. Ve şimdi ikinci maçımıza geçelim. Forza Rapid, Barbarlar ve Mini Pekka'yı gördüm koleksiyonunda. Öncelikle hemen şöyle başlayalım. dokuz seviye rakip. Bak o da bize emoji atıyor. Büyük ihtimal yediremedi kendine. Kuduruyor böyle. Arkadan bir devle başlayalım. Bakalım ona atacak. Barbarlar atacak diye tahmin ediyorum. Tabi T S'sini bilmediğim için çok bir şey söylemeyeyim. Ne atacak? Aynen Barbar kulübesi attı. Barbar kulübesi. Hmm, ne atabilirim? Şuradan bir mini pekka atacağım. Şöyle bir şey yapayım. Çok güzel. O vurmadı. Barbarlara alttan bir cadı bırakayım. Alev topu var, güzel. E, soldan bir şey atarsa direkt domuz binicisi atmak istiyorum. Güzel. İyi bir zamanlama yaptık. Bir büyücü atalım. Güzel. Sağdan bayağı bir hasar verdik. Büyücüyle tuttu. Büyücüye bir tane mini pekka atayım. Bakalım hangisini tutacak, yoksa iki karta birden mi atacak? Mini Pekka'yı tuttu. Mini Pekka da cadıyı vurdu. Gerçekten şu an maç tam da istediğim gibi gidiyor. Bakın köpeği nasıl kudurtuyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ne atabilirim? Bir top atalım ortaya. Koçbaşı vardı galiba o yüzden.
Devin arkasına cadı atalım. Oraya odaklanırken bir tane domuz binicisi. Aynen. Bu kadar basit bir geri zekalısın sen. Heh. Cadımız da ölmedi. Oraya bir barbarlar attı. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama attı yine arkadaş. Şuraya bir büyücü. Mini Pekka'yı görüyor musunuz arkadaş? Mini Pekka'ya bir şey atmayacağım zaten. E, neredeyse iki kulede garanti. Evrimli büyücü. Evrimli büyücü attı. Artık zaten büyücü o da var. Kilitlendi oraya. Bir tane alev topuna bakıyor. Hemen emojimizi atalım. Şu an aslında maçı uzatmak istiyorum. Bir şey atmak istemiyorum. Şöyle. Emojilerimizi atalım. Ve maçı bitirelim böyle. Çok kolay bir maçtı aslında. Bir Türk gelse yani gerçekten ne yapacağını çok merak ediyorum. Türk rakip gelirse. dört yıldız. on iki bin altın. Çok güzel. Pass Royale'den altınımızı da alalım burada. Yani sürekli altın aldık. Ne yapacağız bilmiyorum. O otuz tane büyücü. Güzel. on seviyeye yavaş yavaş yükseltiyoruz. Bakalım şeyimiz var mı? Büyülü ögelerimiz yokmuş. Destansı da var mı? Yok. Evet, şimdi üçüncü maçımıza geçelim. Martin. Bol şans diyelim ilk başta. Sonra hemen emojimizi atalım. Sürekli toksik emoji atıyorum ki rakip de hani artık e, zihinsel savaşta kazanalım.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Çok merak ediyorum şu anda. İskelet ordusu attı. Şuraya bir büyücü atacağım. Aslında soldan çok iyi gidiyoruz. Belki o tacı bile alabiliriz şimdi. İksirini çok boşa harcadı. Evet, soldaki tacı almak istedim ama alamadım. Gene emojilerimizi atalım. Hmm. Ben bir soldan devle çıkayım tekrardan. Şunu da atalım.
Mini Pekka. Neden buz e, dondurma attı bilmiyorum. Herhalde oraya bir kart atacaktı büyücünün yanına. Mini Pekka ile de tuttuğum için daha dondurmayı boşuna atmış oldu. Dev gidiyor bu arada. Bir mini Pekka. O dev oraya iki kere vurur. Güzel. Şuraya bir iskelet ordusu. Tamam ya, sağ kule gitti. Şuraya bir top atalım. Yaramaz. Hmm. Neyle tutalım? Büyücüyü atabilirim. Tutmak için. Aslında ortadan bir dev atmak istiyorum. Ki büyücü vursun, deve kilitlensinler. O da evrimi büyücü attı. Şuraya bir tane alev topu. Çok güzel oldu bu. Dondurma bir de açılırsa mükemmel olur. Şuraya bir domuz binicisi. Üç taca gitmek istiyorum şurada. Mini Pekka'yı da ortadan atalım. Çok güzel. Şu ortadan gene bir tane büyücü atacağım. Şuradan bir tane iskelet ordusu atacağım. Her şeyi atacağım bundan sonra. Ee, ne atabilirim, ne atabilirim? Şuraya bir tane cadı atayım. Şuraya bir tane domuz binicisi. Tekrardan emojilerimizi atmaya başlayalım. O da öpücük atıyor. Biz de öpücük atalım. Evet. Çok gerçekten toksik oyuncu. Yani bir Türk gelseydi karşımıza daha iyi olabilirdi. Ama bence gene yani iyi bir gün olduğunu sanıyorum. Ee, ne alalım? Ne alalım? Ee, ne alabilirim? Dev Goblin alacağım ya. Aynen. Hemen ödüllerimizi toplayalım. Evet arkadaşlar, bugün üç tane maç oynadık. Üçünü de kazandık. Toksik bir oyuncu olmaya çalıştım. Olabildim mi bilmiyorum. Bence başardım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.